Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox oynayacağız. Geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Like atsana oğlum. Elim beğeniye gitmiyor gibi duruyor. Birileri de şey yazmış. Bu Melon Sandbox, Melonlar vs Pumpkinlerle hiç alakası yok yazmış. Şimdi olacak işte bu. Ne yapıyorsun lan? İyiyim. Nereden geliştiniz lan siz öyle? İşte uzun zamandır sahalarda yoktuk. Kendimize böyle bir silah da aldık. Bu arada galiba arkamda birisi var. Kimmiş lan o? Kısa. Heh. Ağır çekimi yaptık. Al bunu. Heh. Derhal dışarı çık. Hayır, şunu şöyle önüme koyacağım. Brother. Ben Korn'a saldıracağım. Ben de Melon'a gideceğim o zaman. Önden de şöyle alacağım. Attım. Korn al bunu. Korn'u öldüremesem bile seni öldüreceğim. Korn hayır. Hayır. Gel lan. Beni öldüremezsin. Melon kolunu çek. Hemen. Ananı seveyim ya. Şey gitti. Gel lan seni öldürürüm. Al bunu. Hadi. Yaşamam lazım. Beni öldüremezsin. Gel lan. Hepsi ölmüştü. Tak. Karnı aç. Sonunda kurtuldum o pisliklerden. Heh, sen şimdi o pisliklerden derken kimlerden bahsettin? Orada melonlar da vardı biliyorsun. Ben sadece pumpkinlerden bahsettim. Yani. Tamam iyi o zaman. Aga burada var. Kanka arkanda. Ha, gel lan.
Yaklaşma bana oğlum. Kanka sıçrayabilir. Aman diyeyim. Hayır. Sana sıçratacağım. Yanıyorum. Git. Git oradan. Ha. Buna da sıktım iyicene. Gel. Gel buraya. Seni gidi pislik herif. Açılın, ben itfaiyeciyim. Ne oldu lan burada böyle he? Dur şunu atayım, çok ağır. Ne oldu lan burada? Herkes bana açıklasın yoksa polisi çağırırım. Sizin elinizde ne silah arıyor lan öyle? Niye silah var lan elinizde? Ne oldu bunlar kim? Bunlar pumpkin. Pumpkinleri siz mi öldürdünüz? Evet, biz öldürdük. Bir sorun mu var? Emniyetin başkanlığını çağırayım mı lan size? Biz hani pumpkinlerle arkadaştık. Değiliz. Bana mı sıkacaksın oğlum? Ananı satayım. Bana mı sıkacaksın oğlum lan? Ben sana sıkacağım. Aa, çık lan. Çık. Çık. Ne oluyor lan burada? Bak. Çekil lan önümden. Ha, biz melonların arkadaşıyız. Siz kimin arkadaşısınız? Şimdi burada herkes kimlerden olduğunu belirleyecek. Tamam. Ben melonlardanım. Ben pumpkinlerdenim. Ben tekim. Ben de tekim. Ben de tekim. O zaman biz üçümüz birleşelim. Evet. Tamam. Hayır lan, ben burada tek kaldım. Hepiniz grup oldunuz. Gel o zaman pumpkinlere, hemen seni koruyalım. Ya da öl. Şimdi gelmeyeceğim. Ben satmam lan kendi ırkımı. Kendi arkadaş ırkımı satmam oğlum ben. Satmamakla iyi bir iş çıkartacaksın zaten.
Ne oluyor lan? Heh. Bize gel dedim lan sana. Şimdi onların en iyileri baskın atıyor bize. Al bunu. Hayır, Melon beni kurtarmaya geldi. Dat dat doğru cevap. Al bunu. Çık lan üstümden. Ha? Seni gidi. Kötü kaktüs. Lan hayır. Gel lan amına kodum. Beni öldüremedin ha. Ben hala buradayım, hayattayım Melon. Hadi öl ama. Aa! Ananı satayım. Vurdu. Sonunda galiba. Yardım edin. Hadi herkes kimlerden olduğunu söylesin. Seçimlere beni unuttunuz lan. Heh. Ben pumpkinlerden olacağım. Tamam, arkama geçebilirsin. Ben geçeyim. Hayır. Kafamdaki şey kırıldı. Elma amblemi kırıldı. Neyse. Bense melonlardanım. Zaten arkamı satmadım. Geliyor. Nereye gideceğim ben? Dur. Size hemen şöyle bir yer açayım. Geliyor Mopey. Biz melonları satmayız. Ben melonlardanım. Döneyim.
Nasıl geçeceğim ya? Şöyle araç. Ben melonlardandım. Hayır, melonlardan olmayacağım. Hayır lan, düştüm. Dur ben şöyle şuraya geçeyim. Ben de sizdenim ulan. Haha, biz bu savaşı kazanacağız artık. Evet, isteyen şu an bana gelsin ya. Her ırklardan da şu an 3'e 3 eşitler. Acaba domatesler ve ejderler kime gidecekti? Yıllarım geçti lan, ilk ikinci günde geldik yan yana. Bugün 30. günlerdeyiz. Hepinizle olmayı sevdim. Ben aslında tek bir ırktım. Hepinizi öldürmeyi daha çok sevdim. Ama şu anda ben dım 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 melonlara gideceğim. Ben de eskiden çok yaşamıştık anılar. Ama artık geriye kaldı. O anıların yerine yazılar. Artık mezarda görüşürüz melonlar. Bu arada bu biraz güzel bir söze benzedi. Bana güzel bir söz gibisinden geldi. Ama ben buna hiç Google'da bakmadım. Şu anda aklıma geldi. Böyle söz. Hadi mezarda görüşürüz melonlar. Ya bu kelime değil. İlk baştan mezarda görüşürüz melonlar dediğim son kelimeye kadar müthiş söyledim. Ve bu sayede ırklar sonunda kimlerden olduğunu anlamıştı. Evet. Herkes kendi kralına yazsın. Pumpkin sen de yaz artık. Kimlerin kimlerden olduğunu. Dur ben de alayım. Şimdi eline vermekle 2 saat uğraşamam. Evet evet. Evet. Ejderler, konlar, mısırlar bizden. Evet. Aynen öyle. Evet kralım bizden şey.
Tövbe ederim. Arkadaşlar deprem oluyor sandım. İçim dışıma çıktı. Da bakalım yağmur mu? Yağmur aynen, korkacak bir şey yokmuş. Eğer ki size izlerken deprem oluyorsa %100 bir şekilde soğukkanlı kalmanızı ve masanın altına girmeyip yanına işte o çok kopan kapan tutun şeyini yapmanızı tavsiye ederim. Merdiven kırılabilir. Asansöre binersiniz, asansör çekebilir. Sakın, sakın bunları yapmayın. Şimdi oyunumuza devam edelim. Evet kralım, bizden mavi melon, elmalar ve domatesler bizden. Efendim? Evet evet kralım, onlar bizden. Hadi görüşürüz. Bip. Evet, her ırka kendi ırk geçtiği ırklara özel silahlar verildi. Mesela bu ırka, bu ırktan Melon'a bu verildi. En güçlü bıçak. Buna da aynısından verildi. Buna adını unuttum. Buna kılıç, buna bir şeydi bunun adı ya. Buna Standoff'tan mı, CS'den mi, bilmem neden bir bıçak. Buna kılıç. Bu ırkta çok kalmıştı. Ondan dolayı hem bundan hem de o bıçaktan. Bir de buna da sadece o bıçaktan verildi. Derken yere düştü. Aman Allah'ım. İsterseniz bu kılıcı melonla hemen bir deneyelim. Müthiş gücü var arkadaşlar. Şöyle şöyle bak bak. Hemen dan. İyi iyi iyi, müthiş bir şey bu. Parçalara ayırıyor. Müthiş bir şey. Diğer bölümde sizce ne olacaktı? Dım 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 dim dim dam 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 dam. Like atıp abone olmayı unutmayın lan.